Koy evi gibi yapmışlar kızım.
Ya yaylayla bir alakası kalmamış ki. Hep beton, hep beton.
Ya şey şu tarafı var yavdaş.
Ya da işte orası. Baksana ön tarafa doğru. Çıkmışlar da çıkmışlar.
Yok var orada köpek varsa.
Olsun. Bir şey olmaz.
Şu pembe ev miydi yenge?
Osman evinin aşağısına doğru şey yapması lazım aslında.
Şu pembe ev miydi yenge?
He. Aşağıdaki yapıyormuş orayı. İkisi de peki. Daha sonra Halaçlı Yaylası, Yavdaş Yaylası.
Buraya gelmiş.
He.
Başladı da gelmiş.
Öğlen oldu görüyor musun?
Şuradaki gibi açıyor.
Nere? Çetirli'nin yaylası. Çetirli'ninki aşağıda mıydı?
Hep
Ya bunların yakında. Köyler onların yukarıda. Bizimki gibi gelmiyor ki.
şu ağaç neymiş buradaki?
Vallahi onu bilmiyorum. Herhalde buradan ileri yapılmayacak diye şey mi yaptılar anlamadım.
Hmm.
Selamünaleyküm. Nasıl Fikrem mi? Hoş bulduk, sağ olasın. Ne var ne yok? Kimse yok arada yaylada ya. Köye mi gittiler herkes? Sağır. Ne? Neyse. Ne çekiyorum? Yengem şey yapmamış herhalde. Yengem bostan yapmamış herhalde bu sene.
Boş ya.
Ne?
Kilitli mi kapı? What?
Bunlar kimin?
Duran sana. Köydeydi bunlar. Buraya getirmiş. Köpek mi? Hani ya? Aslı'nın evi nerede? Te şu tarafta.
Burada Bahir'in evi nerede?
Arkada. Daha uzak. O tarafa elektrik gitmemiş. Aslında o tarafa yapılması lazım yayla.
Suyu bile yokmuş burada.
İyi de yayla bu tarafa doğru çalmışlar işte. Yaylanın o tarafa doğru yapılması lazım aslında. Bu tarafa çamur. Bu taraf kis. Daha bak. Tepede görüyor musun?
Ha, onların mı?
Ya. Al çeşme aşağıdan çeşme var. Çeşme de aşağı tarafta da var.
Bunlar da o çeşme yoktu değil mi biz geldiğimizde?
Yok. Bostanlar hep ev yapmışlar ya. Pancar bostanlarıydı şu aşağısı. Kimse yok ki. Herkes
Karı bizi burada yemeğe götürdü.
kim? Aleminin karısı. Geçen bayramda gittiğimiz şey değil mi?
Ölmüş herhalde.
Tamam. Aa, burada evler işte. Herkes ev yapmışlar da burada kimse yok. Yaylada yer kalmaz diye.
Burası bitişik yapmış baksana.
Yaylada yer kalmaz diye mi yaptılar? Ne yaptılar anlamadım. Şurası herhalde onların.
Biz ayırak var.
Ayırmayla olmuyor işte. Yapacaksın.
Baksana herkes yapmış. Biz kalmış.
Şimdi yasakmış.
Her yere bize gelin diyorsun ki.
Bizim eski ev neredeydi?
Biz daha şu eve gitmiştik.
Eski ev neredeydi biliyor musun?
Ha.
Şu ev var ya bak ortadaki saclı.
Ha.
Orasıydı bizim eski yaylamızın yeri.
Niye ev yapmıyorlar yapıyor?
İşte yapıyorlar. Sahip çıkması yapıyorlar. Hiç
E şimdi
yaylada kimse kalmamış ya.
tamam da şimdi yasak ya ev yapmak. Mesela o sizin ev geliyse şimdi bir ev isteseniz vermeyecekler. Ama yerimiz varmış zaten önceden.
Yaparsın canım. Yaparsın yeri.
Ev yapamayacağım gibi.
Hı. Lan. Baban nerede lan? Nerede lan? Koyun gidiyor. Aa, çeşmemiz de burada.
Şu çeşmeden su götürmüştük.
Oraya gittik işte. Önünden doğru o tarafa gittik. Yayla.
<laughs> Eski bokların kokusu da kalmamış. <laughs> Küspe yediriyorlar. Şey yediriyorlar. Bak yavdaşın şey, aynı bizim şey yayla. Birleşik.
Bitişik ya.
Ha.
Niye böyle yan yana yapmışlar?
Ne?
Niye yan yana yapmışlar?
Neyse yeter.